Evet değerli seyircilerimiz, bugün Her Alanda Erbakan programımıza hoş geldiniz. Bugün konuğumuz elli dördüncü Hükümet Devlet Bakanı Profesör Doktor Sacit Günbey hocamız. Kendisi şu anda Yeniden Refah Partimizin Genel Başkan Vekili. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bugün tüm Türkiye'ye Necmettin Erbakan hocamızın hayatından beş tane soru yönelteceğiz. Kendisiyle inşallah birkaç tane daha program yaparak programımızı nihayete erdireceğiz. Bugün Milli Görüş'ün banisi, merhum liderimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızla alakalı soruları kendisine yönelteceğiz inşallah. Hocam müsaadenizle başlıyorum inşallah.
Estağfurullah, buyurun efendim.
Hocam, Necmettin Erbakan hocamızı ilk tanıdığınızda onun siyaset yapma tarzında sizi en çok etkileyen şey neydi? Bizimle paylaşabilir misiniz?
Evet efendim, evvela sizi tebrik ediyorum, teşekkür de ediyorum. Erbakan hocamın özellikle toplum tarafından, gençler tarafından tanınması gereken bir şahsiyet olduğunu biz biliyoruz ama toplumda böyle bir eksiklik, noksanlık olduğunu farkındayım. Dolayısıyla bu Erbakan hocamızın tanıtımı konusunda böyle bir vesileye sebep olduğunuz için tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Erbakan Hoca bu toplumun yetiştirdiği en önemli devlet adamlarından biri, en önemli siyaset adamlarından biri. Örnek bir yaşantısı, örnek bir hayat tarzı ve örnek bir insan davranışları olan bir insandı. Dolayısıyla onunla ilgili bizim de şahit olduğumuz hususları burada paylaşmamız gerçekten faydalı olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Efendim ben Erbakan Hoca'yı on dokuz yaşında tanıdım ama fiziken değil, yani kendisini yüz yüze görerek veya kişiliğini, kimliğini tanıyarak, bilerek Erbakan Hoca'yı tanımadım. Benim amcam yaşadığımız ilçede vaizdi, din görevlisiydi. Bir gün ailenin de en büyüğü oydu. Bizi topladı, dedi ki bir tane siyasetçi çıkmış, bir profesör. Bu İslami terimler kullanıyor, İslam'dan bahsediyor. Biz bir din alimi olarak, din adamı olarak bu adamı, bu kişiyi desteklemek mecburiyette olduğumuzu hissediyoruz. Ben ailemizden rica ediyorum, bundan sonra başka partilere meyletmeyelim, bu hocamıza destek verelim diye bize tavsiyelerde bulunmuştu. Biz de amcamıza derin saygı duyardık. Büyüğümüzdü, ailemizin büyüğü. O günden itibaren ben Erbakan Hoca'nın takipçisi oldum. Ona bağlılık duymaya başladım. Zaman içerisinde Erbakan Hoca'yı tanıdık tabii. Erbakan Hoca'yı üniversite yıllarında şahsen gördüm. Diyarbakır'a konferansa gelmişti. Orada gördüm. Efendime söyleyeyim, değişik şekil zamanlarda televizyonlarda gördüm. Konuşmasına, konuşması beni çok etkiledi. Erbakan Hoca'nın en önemli özelliği bence ikna kabiliyetinin çok yüksek olmasıydı. Onu dinleyen bir kişi mutlaka Erbakan Hoca'da bir şeyler olduğunu, onu takip etmesi gerektiğini, ondan istifade edeceğini kanaatini hemen oluştururdu Erbakan Hoca. Bir de Erbakan Hocam'ın en bence en önemli hususiyetlerinden biri, Erbakan Hoca'nın hususiyeti çok fazla. Doğuştan gelen, Anneden, babadan nakledilen genlerle gelen hususiyetleri vardı, kabiliyetleri vardı, yetenekleri vardı. Bir de kendisi çevresinden hayatı boyunca edindiği eğitimle, ailesiyle ve okumasıyla, çevresiyle etkilendiği ve geliştirdiği yetenekleri vardı. Bu yeteneklerin tamamını saymak gerçekten çok zor bir iş. Şimdi bana sayın deseniz ben gene de eksik sayarım. Yani bunları tamamen anlatmak da çok zor ve düşünmek gerekiyor.
Estağfurullah.
Tek tek sıralamak gerekiyor. Benim Erbakan Hoca'da gördüğüm en önemli hususiyet çok merhamet sahibi bir insan olması. Aşırı derecede dar gelirli insanlara, çocuklara, korunmaya muhtaç insanlara merhamet duyardı. Hatta zaman zaman onları yad ettiği zaman gözyaşlarını Erbakan Hoca tutamamıştır. Dolayısıyla özellikle fakir fukara fonunun kullanımı konusuyla da bana görevlendirme yaptığı için, birlikte çalıştığımız için bunu aynı yakin olarak ben Erbakan Hoca'da gördüm, hissettim. Benim için tabii ki çok önemli özellikleri var ama en önem verdiğim hususiyeti çok merhametli olması Erbakan Hoca.
Elhamdülillah. Yani aldanmayan ve aldatmayan Erbakan.
Aldanmayan ve aldatmayan Erbakan Hoca çok eğitimli bir insandı. Yani Erbakan Hoca dini hususlarda, sosyal hususlarda, fen bilimleri hususlarda önder bir insandı, lider bir insandı ve dolayısıyla yaptığı hareketlerin, konuşmaların hiçbiri böyle gayri ihtiyari yapılan hareketler değildi. Düşünerek, taşınarak, birikimiyle söylenmiş sözlerdi. O bakımdan Erbakan Hoca hakikaten örnek bir şahsiyet olduğu için size tekrar teşekkür ediyorum bu programı yaptığınız için.
Estağfurullah. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin. Mekanı cennet olsun.
Ahirette de inşallah Erbakan hocamızla beraber Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in etrafında birleşmeyi hepimize nasip eylesin.
İnşallah. Amin. İnşallah. Allah razı olsun.
Onun yolundan gidenlerden sizler de inşallah önümüzde olduğunuz müddetçe hayırlı hizmetlere vesile oluruz diyorum.
Amin. İnşallah. Allah razı olsun. İnşallah.
Peki Sacit Hocam, kıymetli başkanım, Necmettin Erbakan hocamızın en sık kullandığı cümleler, sözler ya da bir öğüdü var mıydı sizlere söylediği, anlattığı?
Yani bana mahsus değil de genel olarak Erbakan Hoca'nın gene kullandığı çok veciz sözler vardı. Yani Erbakan Hoca'nın konuşmalarının tamamı ayet veya hadis temeline dayanan sözlerdi.
Evet.
Yani onların bir tercümesiydi. Söylediği sözler hiç boş sözler değildi. Yani malayani konuşmalar, efendim boş sözler Erbakan ağzından çıkmazdı. Zaten Türkçeyi de çok iyi konuşan bir insandı Erbakan Hoca'nın. Benim aklımda kalan ve sürekli kendisinin fikirlerine değer verdiğim en önemli sözlerinden biri Erbakan Hocamız derdi ki konuştuğunuz zaman hiçbir sözünüz hadis veya ayetlere aykırı söz konuşmayın.
Evet.
Yani illa onları konuşmanız şart değil ama onlara aykırı bir söz ağzından çıkmamasına dikkat edin derdi. Bu benim için çok rehber ve önemli bir nasihat olarak kabul ediyorum.
Evet. Yani her zaman İslam'a hassasiyeti var ve cümlelerini, sözlerini ona göre yapıyor.
İslami hassasiyet var. Dikkat edeceksiniz. Konuştuğunuz söz bile İslam'a aykırı bir söz ağzınızdan çıkmamasına dikkat edeceksiniz. Yani.
Evet, müsaadenizle bir Anıyı hatırladım.
Evet.
Mehmet Ali Birand, Başbakan Erbakan, elli dördüncü hükümetin röportajını yapıyor Erbakan hocamız da. Diyor ki Sayın Erbakan muhalefetteki Erbakan mı, iktidardaki Erbakan mı? Erbakan hocamız Allah rahmet eylesin tebessüm ederek elini kaldırıyor. Bir tane Erbakan vardır diyor. Muhalefetteki Erbakan yanlışı söyler, iktidardaki Erbakan da doğruyu gerçekleştirir, yerine getirir. Yani buradan da anlıyoruz Erbakan hocamız sözünü tutan, Peygamber Efendimizin sünnetin seniyesine bağlı, ayet-i kerimenin aleyhinde konuşmayan ve İslam hassasiyeti üst seviyede olan bir insan olduğunu söylüyorsunuz.
Evet, öyle tabii. Yani sözünü tutan. Evet. Hayır, aleyhinde konuşma da değil. Ona aykırı bir kelime bile söylemeyin. Yani ayete, hadise aykırı düşecek bir cümle bile kullanmanız doğru değildir.
Elhamdülillah.
Buna dikkat ederseniz doğru işler yaparsınız manasında, yanlış yapmazsınız manasında söylenmiş söz.
Evet. Peki Erbakan hocamızla yaşadığınız, unutamadığınız bir anınız var mı hocam? Bizimle paylaşırsanız sevinirim.
Efendim Erbakan Hoca kabineyi kurduktan sonra devlet bakanlarına görev taksimatı yaptı. Refah Partili bakanlara görev taksimatı yaptı. Bana da o zaman Çocuk Esirgeme Kurumu'nu, TODA'yı vermişti. Ve ayrıca Özürler İdaresi idaresini kurma görevini de bana vermişti. Özürler İdaresi Daire Başkanlığı'nı kurduk. Özürlerle ilgili doksan tane kanun maddesi çıkardık. O zamana kadar özürlerin devlet katında temsili yoktu. Ve Erbakan Hoca'nın talimatıyla Özürler İdaresi Başkanlığı'nı kurduk. Onu da bana bağladı. Ve bir gün Bakanlar Kurulu'nun kurulmasından kısa bir süre sonra, bu taksimattan sonra beni odasına çağırdı. Dedi ki bu fakir fukara fonu vardı. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Teşvik Fonu. Onu rahmetli Özal kurmuştu.
Evet.
Bir zekat müessesesi gibi işte ayrı bir fon, devletin bütçesinin dışında ayrı bir fondu. Bazı vergilerden, T R T reklamlarından veya bir takım yerlerden geliri olan bir fondu. Bu fon toplanacak ve dar gelirli insanların ihtiyaçları karşılanacak. Onların iş sahibi olması için projeler yapılacak. Onlara iş sahası oluşturulacak, fakirlikten kurtarılacak. Böyle amaçları olan valiler ve kaymakamlar vasıtasıyla devlet onlara destek gönderecek. Böyle bir fon vardı. Beni çağırdı. Dedi ki ben düşündüm dedi. Bu fakir fukara fonunu veya sosyal yardımlaşma ve dayanışma fonunu sana konuyu senin uhdende olmasını, senin bu konuyu idare etmeni e, istedim. Görevlendiriyorum seni. Bu fon sana bağlı olacak. Bunu sana bağlamamın iki hususiyeti, iki sebebi vardı. Biri dar gelirli bir bölgenin milletvekilisin. Sen oranın sıkıntılarını biliyorsun. O bakımdan sana uygun görüyorum.
Hocam nerenin milletvekiliydiniz?
Ben Diyarbakır milletvekiliydim.
Diyarbakır.
Evet. İkinci husus da senin doktor olman dolayısıyla bu hususlara daha azami dikkat göstereceğini düşündüm dedi. Ama çok ağır bir görevle seni görevlendirmiş oluyorum. Bu memlekette aç ve açık tek bir insan kalmayacak.
Evet.
Sen bu fondaki paraların tamamını fakir fukaranın ihtiyacını gidermek ve iş sahibi yapmak için kullanacaksın. Eğer bu fondaki para kafi gelmezse ben sana tekrar para vereceğim. O fonun da parası o zaman kırk beş trilyon bir yılda para toplanıyordu. kırk beş, kırk beş trilyon o zaman fakir fukaranın ihtiyacı, özürlerin ihtiyacı, engellilerin ihtiyacı için kullandık. Ben senin yerinde olsam dedi, geceleri bile uyumam dedi.
Ya.
Geceleri bile uyumam. Bu insanlar Akşam bir yaşlı kişi karnını doyurmadan, çorba içmeden yatağa girerse, bir bebe bir bardak süt içemeden yatağa girerse onların sorumlusu sensin. Buna göre çalışman lazım. Çok ağır bir sorumluluk sana yüklüyorum dedi. Ben de o zaman hocam inşallah Allah'ın izniyle sizin de bana katkılarınızla, emirlerinizle, talimatınızla ben bu görevi yapmaya çalışacağım diye görevi almıştım ve o zaman fakirlere, fukaraya karşı ne kadar büyük bir hassasiyet gösterdiğini gördüm. Ve Erbakan Hoca'nın ilk kararları, Başbakanlık kararları fakir fukara fonuyla ilgili kararlardır. Valilere, kaymakamlara yazdığı bir başbakanlık tamimi var. Yani Hazine Bakanı'na, Maliye Bakanı'na yazdığı bu fona karışmayacaksınız, bu fonu her, herhangi bir şekilde kullanmayacaksınız. Sadece fakir fukara için kullanılacak denilen bir talimatı var. Ve Erbakan Hoca'nın o zaman zaten çok merhamet sahibi bir insan olduğunu, fakir fukaraya karşı ayrı bir hassasiyetin olduğunu o zaman öğrenmiş oldum ben Erbakan.
Evet. Allah rahmet eylesin. iki bin dokuz yılında bir röportajını izlemiştim hocam Erbakan hocamızın. Yalın ayak ekmek arabasının arkasında koşan kız çocuğunu anlatırken gözyaşlarına hakim olamıyor.
Evet, evet, evet.
Bir merhamet timsali, bir şefkat timsali.
Evet.
Allah gani gani tekrardan rahmet eylesin.
Amin.
Tabii malumunuz Milli Görüş Hareketi en zor siyasetin yapıldığı bir yer. Niçin? Helal haram dairesine dikkat edilmesi gereken, gayretli çalışmaların olması gereken ve hiç kimsenin adamı olmadan Milli Görüş'ün hizmetinde olması gereken bir alan. Burada Erbakan hocamızın Milli Görüş Teşkilatlarını kurduğu zaman kapatılan siyasi partileri var, mücadele ettiği partileri var. Son gününe kadar mücadele ettiğine hepimiz şahidiz. Sizlerden öğrendik. Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan Bey'den bizzat şahitlik ediyoruz. Sizin yaşadığınız Erbakan hocamızla beraber veya hocamızdan dinlediğiniz Milli Görüş Hareketi'ne başlatma sürecinde ve iktidara geldiği süreçte en zorlandığı dönemler var mıydı? Bu zorlandığı süreçlerde neler yaptı? Nasıl onları aştı? Pes etti mi? Yoksa mücadelesini sürdürdü mü?
Tabii onu cevaplandıralım da biraz önce sizin de hususiyetle bahsettiğiniz merhamet konusuna veya helal haram konusuna ile ilgili bir şey söyleyeyim.
Buyurun hocam.
Erbakan Hoca ne kadar merhametliyse o kadar da helala ve harama dikkat eden bir insandı.
Elhamdülillah.
Ben hatırlıyorum o zaman mesela Başbakanlıkta orada çalışan personel için yemek çıkardı. Yemekhanesi var. Erbakan Hoca isteseydi o yemekhaneden yemek yiyebilirdi, odasına getirebilirdi. Erbakan Hoca devletin yemeğini yememek için yemeğini evinden getirdi. Bunu ki çok kimse bilmez yani.
Allah Allah. Allah Allah.
Adeta sefer tasıyla evinden yemeğini getirdi, devletin yemeğini yememek için. O kadar çok helala harama dikkat eden insandır. Erbakan Hoca'nın bizzat cebinden çok hayır yaptığını bizzat şahit olmuş bir insan. Bizzat cebinden mesela Afrika'da su kuyusu açtırmak için ben Can Suyu'nda Genel Başkan Yardımcısıyken Erbakan Hoca orada bir yerde kendi adına su kuyusu, kendi parasını gönderdi can suyuna ve orada kendi adına kuyu açıldı.
Evet.
Erbakan Hoca mesela zekatını orada gönderirdi, orada dağıtılmasını isterdi. Ve bir gün dar gelirli insanlara bir iftar yemeği vermiştik. Erbakan Hoca yanındaki çalışanlar vasıtasıyla zarf içerisinde o Dar gelirli insanlara kendi hayrını dağıttığını ben bizzat gözlerimle gördüm. O bakımdan hem helala harama dikkat ederdi hem de çok cömert bir insandı, bonker bir insandı. Bütün gelirlerini fakir fukarayla paylaşırdı. Gelirlerinin önemli bir kısmı fakir fukarayla paylaşırlardı. Erbakan Hoca'nın en çok zorlandığı hususlardan birisi, en önemlisi Erbakan Hoca'yı Türkiye'deki vatandaşlardan ziyade Erbakan'a düşman olan insanlar Erbakan'ı çok daha iyi tanırlar. Erbakan'ın ne yapacağını, hangi hususiyetleri olduğunu, ne gibi çalışmalar yapabileceğini, kabiliyetini çok iyi bildikleri için sürekli onlar Erbakan Hoca'ya tuzak kurdular. İç ve dış mihraklar, Siyonist güçler, yabancılar ve Türkiye'nin kalkınmasını istemeyen, milli değerlerini öncelemesine müsaade etmeyen, Türkiye'nin büyük bir devlet olmasını arzu etmeyen mihraklar Türkiye'nin içinden ve dışından Erbakan'ı sürekli engellemeye çalıştılar. İşte bunun için beş tane partisi kapatıldı Erbakan'ın. Erbakan Hoca'nın sürekli basında kötüleyici, aşağılayıcı veya küçümseyici yayınlar yapıldı. Erbakan Hoca yanlış tanıtıldı. Erbakan Hoca'nın yaşadığı belki de en önemli problemler bunlardı. Ama Erbakan öyle azimli bir insandı ki davasından vazgeçecek bir insan değildi. Bunlar onun için önemli bir problem değildi. Kendisini televizyonlar göstermese, radyolar söylemese, gazeteler yazmasa bile köy köy gezerdi. Hatta belki bir köye birden fazla gitmişliği de olabilir değişik yerlere. Erbakan Hoca ömrü boyunca halkın arasında katıldı, gezdi, anlattı. Konuşmaktan, anlatmaktan hiç usanmadı. Sürekli bir öğretmen gibi. Çok iyi bir öğretmendi Erbakan Hoca. Çok iyi bir öğretmendi ve anlattığı da anlaşılır bir öğretmendi, inandırıcı bir öğretmendi. Bu şekilde kendisi mücadele etti. Hiç kimsenin, Allah'tan başka hiç kimsenin, bir de milletin oyundan başka hiç kimseye minnet etmeden, destek almadan davasını başbakanlık olana kadar yürütebildi ve kazandı, mücadeleyi kazandı. Ama tabii bunu Erbakan Hoca'nın bu Türkiye'yi emperyalizmin pençesinden kurtarma hareketi maalesef düşmanlarını çok rahatsız etti. Ondan en çok engel gördü. Benim gördüğüm kadar onlar, onlardan engel gördü. Onlardan rahatsız oldu diyemem ama engel gördü diyebilirim Erbakan.
Hiç pes etmedi, mücadelesine devam etti.
Hiç pes etmedi. Hatta hatta hemen partisi kapandığı gün yeniden abdestimizi alırız, yolumuza devam ederiz derdi. Veya e, bir seçimde istediğimiz başarıyı kazanmasak bile çok güzel çalıştık, çok güzel başarı elde ettik derdi. Pes etmezdi. Çok büyük bir azim sahibiydi. Ümitsizlik yoktu Erbakan'ın defterinde. Dolayısıyla inancı, imanı tamdı yani. Davasına inanmıştı, imanı tamdı. Ben Erbakan Hoca kadar hem dindar hem şuurlu bir insan görmedim. Hem dindar, yani mutlaka dini kesimlerde böyle insanlar vardı da siyasi alanda hem şuurlu hem azimli hem de davasına sadık mücadele eden bir insan bir görmedim. Yani yoktur da muhtemelen.
Ve çok mütevazi.
Çok mütevaziydi, çok görgülüydü, çok beyefendiydi. Yani Bir şeyini saysak bitiremeyiz. Çok zeki bir insandı, üstün zekalı bir insandı Erbakan Hoca. Hafızası çok kuvvetliydi, çok nezaket sahibi bir insandı. Tam bir beyefendiydi. Asil bir aileden, görgülü bir ailede büyümüştü. Çok güzel Türkçeyi konuşurdu. Efendime söyleyeyim, çok iyi bir diplomattı, çok iyi bir siyasetçiydi, çok iyi bir hukukçuydu, çok iyi bir matematikçiydi. E, vizyonu çok yüksekti. Yani yabancı ülkelerin ne zaman ne yapacağını, Siyonizmin hesaplarının ne olduğunu yıllar önceden söylerdi. Onların planlarını çok iyi bilirdi ve yıllar önceden söylerdi. Hangi olayın arkasında ne vardı onu görürdü, bilirdi. Erbakan Hoca muhteşem bir insandı yani. Allah mekanını âli eylesin.
Amin.
Biz Erbakan Hoca gibi bir insanı tanıdığımız için kendimizi mutlu addediyoruz. Çok şükür Cenab-ı Allah böyle bir nimeti bize bahşetti. Erbakan Hoca da bu ülke için, insanlık için bir nimetti. Çok şükür davası yerde kalmadı. Ya bugün dünyanın her yerinde Erbakan Hoca'nın talebeleri, dostları, arkadaşları, sevgi, saygı besleyen insanlar vardır. Dünyanın her yerinde vardır. Elhamdülillah bugün evladı da çıktı ortaya. Erbakan Hoca'nın davasından zerre kadar milim olarak farklı bir söylemi yok. Onun davasını onun yolunda giderek sürdürüyor ve çok da başarılı buluyorum genel başkanımızı.
Elhamdülillah hocam, müsaadenizle bir olay da aklıma geldi.
Buyurun efendim.
Cevat Akşit hocamızın bir sohbetini dinlemiştim internette. İskenderpaşa'da çok eski tarihlerde Erbakan hocamız profesör. O dönem Türkiye şartlarında ikinci, üçüncü sınıf olarak görülen bir ülkede bir profesör cemaatin sohbetine geç kalmış. Zat Kotka Hazretleri'nin İskenderpaşa'da çok fazla sevenleri var. Cemaati kalabalık. En arka safta oturmuş. Cevat Akşit Hoca da diyordu ki orada bir çivi vardı, iki üç tane. Çiviler de yamuktu ama bir insan üzerinden ne namaz kılabilir ne oturabilir. İki saat boyunca Erbakan hocamız onun üzerinde oturmuş.
Evet.
Kalkın ben profesörüm, Necmettin Erbakan'ın şu partinin lideriyim dememiş. İki saat boyunca Zat Kotka Hazretleri'nin sohbetini dinlemek için o huzurda kalmış ve oturmuş.
Evet.
Hakikaten yani şu gün yaşadığımız dönemde bir devletin cumhurbaşkanlığı, bir milletvekili, hatta iktidar partisinin bir ilçe başkanlığı bu nezaketi görmemiz mümkün değil. Nezaket timsali, örnek olabilecek bir şahsiyet ve davamızın lideri elhamdülillah. İyi ki onu tanımışız, iyi ki sizleri tanımışız. İyi ki Fatih Erbakan Başkanımızı tanımışız ve bu çatı altında siyaset yapıyoruz. Son olarak Sacit Hocam, bugün Erbakan Hocamızın siyaset anlayışından genç siyasetçi olan kardeşlerimizin örnek alması gereken nokta nedir?
Efendim Erbakan Hoca bir defa çok iyi bir eğitim almıştı. Çok müthiş bir eğitim almıştı. Yani e, milli eğitimin tedris, tedrisatı içerisinde olan okulların tamamını üniversiteyi birincilikle bitirmişti. Yani şey, liseyi birincilikle bitirmişti. Üniversiteyi birincilikle kazanmıştı. Üniversiteyi birincilikle bitirmişti ve Erbakan Hoca'nın not ortalamasının rekorunu kıran şimdiye kadar kimse yok. Çok zeki ve çok çalışkan insandı. Yani bir insanın zeki olması kıymetli bir şey ama zeka tek başına yeterli değil. Erbakan Hoca hem zekiydi hem çalışkandı.
Evet.
Bu muhteşem bir sonuç ortaya çıkarıyor. Erbakan Hoca'nın bu milli eğitimden aldığı veya işte müsbet ilimlerden aldığı bilgilerin dışında Osmanlı'nın son dönemindeki çok büyük alimlerden de Dini dersler, nefis terbiyesi almıştır Erbakan Hoca.
Evet.
Bunlar çok önemli şahsiyetler. Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli insanlar, bakıyoruz çoğunlukla onlardan ders alan insanlar. Yani Evet, evet.
Nefis terbiyesi yapanlar değil mi hocam?
Mesela Hasip Efendi Hazretleri denilen bir zattan ders alıyor ve onun nefis terbiyesi halkasında bulunuyor.
Evet.
Abdülaziz Bekin Hazretleri'nin şey, terbiye halkasında, nefis halkasında bulunuyor.
Evet.
Mehmet Zahid Kotku Efendi Hazretleri'nin önünde ders alıyor, dinliyor ve dini bakımdan da kendisini çok iyi yetiştiriyor.
Zahit Kotku.
Bir defa tefsir yapacak kadar bir bilgiye, dini bilgiye bile sahipti. Şimdi biz onun bu çizgisini devam ettirirsek, onun ideallerini devam ettirirsek ve kendimizi de yetiştirirsek tabii, bizim de okumamız lazım, öğrenmemiz lazım. Cehaletle bu dava olmaz. Bu davanın en önemli özelliklerinden biri bu davayı anlamak, okumak ve bu davanın gereklerini yerine getirmek. Benim gençlere söyleyeceğim şu: Erbakan Hoca'yı iyi tanıyın, ne yaptığına bakın, onun yolundan gidin, onun çizdiği istikametten ayrılmayın. İnşallah hem bu dünyada çok iyi bir iş yapmış olursunuz, hem de inşallah öteki dünyada büyük bir mükafat kazanmış olursunuz diye düşünüyorum ben yani.
İnşallah. Hocam ağzınıza sağlık. Son olarak eklemek istediğiniz bize nasihatiniz olur mu?
Efendim size teşekkür ediyorum. Bu programı sürdürmenizi ben arzu ederim. Erbakan Hoca'yı tanıyan insanları, onunla en azından e, yıllarca çalışmış arkadaşlarından hayatta kalanları davet ederseniz, Erbakan Hoca'yı gerçekten bir belgesel şekilde tanıtırsanız, bu memleketin Erbakan'a ve Erbakan gibilere ihtiyacı var.
İnşallah. Amin.
Bakın e, Türkiye'nin ekonomik sorunlarını Erbakan Hoca bir yıl içerisinde yirmi yıllık hizmet yaptı ekonomik sorunlarını çözmek için.
Evet.
Bir yıl içerisinde yirmi yıllık hizmet yaptı. Ekonomik dengelerini düzeltti. Dünya siyasetinde bir ağırlığının olduğunu bütün devlet adamları kabul etti. Yani Erbakan Hoca her gün bir açıklama yaptığı zaman, her gün bir konuyla ilgili konuştuğu zaman bütün dünya siyasetçileri Erbakan'ı izliyorlardı, takip ediyorlardı.
Evet.
Yani D sekizler hareketi çok büyük bir harekettir. Dünyanın şeklini değiştirecek bir harekettir. Erbakan Hoca'nın uyguladığı ekonomik politikalar Türkiye'yi sömürgelikten kurtaracak, sömürülmekten kurtaracak bir hareketti ve ekonomisi bir yıl içerisinde Erbakan Hoca çok kötü şartlarda almasına rağmen düzeltti. Erbakan Hoca hükümeti aldığı zaman Türkiye'deki faizlerin oranı, devletin borçlandığı faizler oranı yüzde yüz otuz beşti. Devlet yüzde yüz otuz beşle borçlanıyordu ve yüzde on beş dövizle borçlanıyordu.
Ya.
Ve Erbakan Hoca geldi, iç borç almadı, dış borç almadı, vatandaştan alınan vergileri artırmadığı gibi vatandaştan alınan vergilerin bir kısmını düşürdü. Ondan sonra devletin ürettiği ürünlere zam yapmadı ama Türkiye bir yıl içerisinde bir yıl içerisinde yüzde dokuz nokta üç büyüdü. Cumhuriyet tarihinin hiçbir döneminde bir yıl içerisinde devlet dokuz nokta üç büyümemiştir. Hatta bunu dokuz nokta üç değil de on beşe kadar da ifade edebiliriz. Çünkü Erbakan Hoca'dan önceki ilk bir yılda, yani bin dokuz yüz doksan dört yılında Erbakan Hoca doksan altıda başbakan oldu.
Evet.
Bir yıl önce Türkiye eksi altı nokta iki küçülmüştü.
Hmm.
Yani eksi çizginin altında eksi nokta iki küçülmüş ülkeyi alıyor, dokuz nokta üç büyütmüş oluyor.
Tabii. Yukarı doğru çıkıyor.
Yani yüzde on beş civarında, tamamen yüzde on beş civarında ve hatta yüzde on beş buçuk ediyor galiba büyütmüş oldu.
Yani yüzde on beş. Maşallah. Evet, doğru, daha fazla.
O bakımdan yani şimdi mesela izlenen ekonomik politikaların başarılı olamama sebebi yanlış politikaların izlenmesi, I M F politikaların izlenmesi, halka ezen politikaların izlenmesi, toplumu dikkate alan politikaların izlenmemesi. Siz sosyal dokuyu bozarsanız o ülkede huzursuzluk olur, açlık olur, fakirlik olur, cinayetler olur, sosyal çalkantılar olur, çocukların eğitimi bozulur. Bakın üç yaşındaki bir çocuk üç yaşına gelene kadar beyninin yüzde sekseni gelişmiş oluyor. üç yaşına gelene kadar.
Evet.
yüzde yirmisi de üç yaşından sonra gelişiyor. Bir çocuk üç yaşına gelene kadar karnını doyuram-, doyuramıyorsa, yeterli protein alamıyorsa, yeterli vitamini alamıyorsa o çocuğun topluma katacağı bir şey ortaya çıkmıyor. Erbakan Hoca kırk beş trilyon sadece fakir fukara fonundan bu ülkenin ihtiyaç sahibi insanların ihtiyaçlarını gidermek için, aç kalmamaları için yeni bir iş bulabilecekleri döneme gelene kadar onların ihtiyaçlarını karşılamak için kullandı ve ekonomik dengeleri tamamen düzeltti.
Evet.
Yani fakirle zengin arasındaki uçurumu da kapattı. O bakımdan benim söyleyeceğim şeyler biraz önce de söyledim. Erbakan'ı iyi tanımak, onu iyi öğrenmek, Erbakan gibi olmaya çalışmak, Erbakan gibi çalışkan olmaya çalışmak ve bu Erbakan'ın politikalarını, vizyonunu Türkiye'de yeniden gençlere öğretmek. Sizin yaptığınız o bakımdan bu program çok kıymetli benim için.
Hocam Cumhuriyet tarihinde büyümede zirve, denk bütçe yapan da tek hükümet değil mi? Siz o hükümette devlet bakanıydınız.
Tek, evet. Devlet bakanıydım ve denk bütçe yaptı Erbakan Hoca.
Evet. Tarihte benzeri yok.
Yani geliriyle gideri eşit oldu.
Ya.
Hatta bir, bir ara geliri giderinden daha fazla duruma geldi yani.
Fazla verdi. Evet.
Zannediyorum doksan altının sonlarına doğruydu herhalde. Denk bütçe fazla vermeye başladı.
Ya. Belki bugün hayatta olsaydı iki üç tane Almanya edebilecek kudretli olacaktık.
Yani şu anda yirmi yıl veya beş birkaç dönem hükümette kurmuş olsaydı Türkiye'nin çehresi çok değişmiş olacaktı. Sanayileşmiş olacaktı. Türkiye'nin milli geliri, fert başına düşen milli geliri çok artacaktı. İnsanlar mutlu olacaklardı. Bu kadın cinayetleri olmayacaktı.
Evet.
Efendime söyleyeyim, olumsuz kitlesel hareketler Türkiye içerisinde hiçbir şey olmayacaktı. Herkes mutlu bir hayat sürecekti. Adeta bir saadet dönemi yaşanacaktı yani.
Evet.
Ama maalesef bunu gören işte bir takım egemen odaklar sürekli Erbakan Hoca'ya tuzak kurdular. Erbakan Hoca ile ilgili planlar kurdular ve güç birliği yaptılar. Erbakan Hoca'nın zaten gitmeye de pek niyeti yoktu ama Tansu Hanım o zaman milletvekilleri istifa ettiği için bu hükümeti bozma, şey yapmak istedi. Kendisi başbakan olursa devam edeceğini söyledi. Kendisi başbakan olmasa hükümetten ayrılacağını söyledi. Erbakan Hoca da tamam o zaman sizi başbakan olarak destekleyelim, siz devam edin dedi. İşte o zamanki Cumhurbaşkanı Tansu Hanım'ı görevlendirmedi, Mesut Yılmaz'ı görevlendirdi. Dolayısıyla hükümetin ömrü tamamlanmış oldu.
İnşallah bu asr-ı saadeti Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde hep birlikte yaşarız.
İnşallah. Zaten E, muhterem Genel Başkanımızın Erbakan Hoca'nın çok özelliklerini taşıdığını fark ediyorum ben. Zekasını, beyefendiliğini, zerafetini, e, ileri görüşlüğünü çok takdir ediyorum ve çalışkanlığını takdir ediyorum, görüyorum. İnşallah Erbakan'ın bıraktığı noktadan o devam ettirecek bu Türkiye için iyilik hareketini.
İnşallah hocam. İnşallah ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun, sağ olun, teşekkür ederim.
Kıymetli izleyicilerimiz, her alanda siyaset programımızın siyasetteki Erbakan başlıklı konusunu Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Vekilimiz Profesör Doktor Sacit Günbey hocamızla beraber işledik. Hayırla kalınız. Allah'a ısmarladık.
Ben de izleyenlere hayırlı günler, hayırlı saatler, hayırlı akşamlar diliyorum.
Amin.